Hoş geldiniz Sayın Bakanım, değerli milletvekilim, Sayın Valim. Bey Belediyesi İşbirliği'nde dar gelirli yetim ailelere ev tahsisi için düzenlemiş olduğumuz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ee, siz de biraz önce söylediniz bu konuda inşallah e, sizden de çok güzel müjdeler gelecek. Evde evlerimizde kuş e, üşümesin kışın değil, kuş yuvası yapan bir medeniyet. O yüzden bugün sosyal devlet olarak ayrıca yaşam hakkı en temel hak, bizim için e, insanlarımızın mülkiyet hakkı en temel hak. E, tabii bizim medeniyetimiz yetim gülerse dünya güler diyor. Bizim medeniyetimiz yetimin başını okşadığın zaman sevap yazan bir medeniyet. Çok büyük bir ilçe, e, dokunmadığı e, alan kalmamış durumda. Ustalık dönemi.
Sosyal politikalar, sosyal hizmetler gerçekten çok önemli. Biz ne kadar hizmet yaparsak yapalım sosyal belediyecilik, sosyal adalet ve toplumun rahatlaması bu açıdan çok büyük bir önem arz ediyor. Tabii toplumun en önemli kesimlerinden bir tanesi yetimlerimiz, yetim ailelerimiz. Bunlarla alakalı da gerek hükümetimizin gerekse yerelde belediyelerimizin büyük çalışmaları var. Yetim koordinasyon merkezlerimiz var, hamiyet merkezlerimiz var. Sürekli yetim ailelerimizle alakadar oluyoruz. Özellikle annelerimize özel programlar yapıyoruz, çocuklara özel programlar yapıyoruz, geziler yapıyoruz. Onları rahatlatmak adına, o yalnızlıkları hissetmemek adına gerçekten güzel çalışmalar var. Çünkü şunu biliyoruz ki yetim ağladığında Rahman'ın arşı titrer diyor. Yani yetim o sıkıntı yaşadığı zaman arş-ı âlâ titriyor. Onun için yetime sahip çıkmak çok önemli. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi yetimini ve başkasına ait bir yetimi himaye eden kimseyle ben diyor, elini böyle gösteriyor, cennette beraberim diyor. Yetime sahip çıkmak gerçekten bu açıdan çok önemli. Yine Allah'a en sevgili ev içinde ikram gören yetim bulunan ev. Kim diyor Peygamberimiz yine yetimin başını Allah rızası için okşarsa saçının kılı adedince iyilikler onu kuşatır. Yani yetime sahip çıkmak gerçekten bu kadar önemli. Biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yetimlerimize ev fikri Sayın Valimizin fikriydi. Sağ olsun kendisine teşekkür ediyorum. Dedi ki Aile Bakanlığımız altmış bin lira para veriyor. Eğer burada ev yapabilirsek, sizler de desteklerseniz, hayırseverler de bulursak bunları ev sahibi yapabiliriz dedi. Biz de bu sabah gezdiğimiz iki yüz on konutun dedi ki en azından yüz tanesini bu iş için tahsis edelim ve yetimlerimize verelim.
Sonrasında hayırseverlerimiz üzerinden gittik ama burada birkaç tane sağ olsun hayırseverlerimiz de var. bir milyon lira kadar bir para topladık. Evlerin toplam bedeli otuz milyon lira tutuyordu. altı milyon lirasını sağ olun Aile Bakanlığı olarak siz karşıladınız. bir milyon lira hayırseverler. Kalan kısmını da Şahinbey Belediyesi olarak yirmi üç milyon lira biz karşıladık. İstedik ki bu yetim ailelerimizin yüzünü güldürelim. Ailelerimiz burayı herhangi bir bedel ödemeden kullanacaklar ve ondan sonra inşallah yetimin yüzü gülecek ve bizim hepimizin yüzü gülecek. Onların duasını almak hepimiz için gerçekten çok büyük bir mutluluk.
Gaziantep'e gelince, Gaziantep'teki hayırseverleri görünce Sivas'ta yapılanın burada daha iyisini yapabileceklerimizi gördük. Gaziantep birlikte iş yapma kültürünün olduğu bir şehir. Bunun en iyi örneklerini geçmişte de yapmışlar. Son üç yılda da yapıldı. Bununla ilgili bu fikrimizi dile getirdiğimizde Şahinbey Belediye Başkanımız dedi ki sıfırdan yapmak bir zaman alır. Bizim şu an devam eden inşaatlarımız var. Onun içerisinde yüz tanesini bu işe ayırabiliriz dedi. Ve bunu sizlere arz ettiğimizde teşekkür ediyoruz. Hemen buna sosyal yardımlaşmanın verebileceği en üst limitte desteğinizi verdiniz.
Şahinbey Belediye'mizle ortak yürüttüğümüz, ortak yürütülen yetim konutları projesinde konutların bir kısmını ailelerimize teslim edeceğiz. Hem heyecanlı hem de çok mutluyum doğrusu. Bugün çocuklarımızla, ailelerimizle bir arada olmak, biraz önce üç annemiz konuştu. İkisi çok heyecanlıydı, konuşamadı ama biz onlar kadar heyecanlıyız, değil mi başkanım? En az onlar kadar heyecanlıyız. Şükürler olsun. Bugün inşallah onların da mutluluğuna ortak olmuş olacağız. Çok kıymetli misafirler, bizler bakanlığımız olarak, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak bizim temel politikamız aile odaklı hizmet modelleri geliştirmek. Her hizmet modelimiz için öncelikle değerlendirdiğimiz başlık aile yapısının korunması. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaşacak ve ihtiyaç duydukları desteği vermek için her an sahadayız. Arkadaşlarımızı sahada görebilirsiniz. Ülke genelinde bin üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaşıyor, sosyal yardımlarımızdan ve hizmetlerimizden faydalanmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Türkiye genelinde mevcut olan bu bin üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımızdan on tanesi Antep'te. Ee, Antep'te iki bin yirmi yılında iki yüz seksen bir bin yedi yüz seksen dört hanede yaşayan bir milyon iki yüz yetmiş beş binin üzerinde vatandaşımıza sosyal yardım yapmışız. Bu başlıkta ihtiyaç sahiplerine ulaştırdığımız toplam, toplam kaynak miktarı yıllık bir milyar iki yüz seksen beş milyon lira. Bunun da üzerinde gerçekleşen, gerçekleşen bir rakamdan bahsediyorum. Aynı şekilde bu yıl iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı Ocak ayından Eylül ayına kadar geçen dönemde iki yüz altmış iki bin iki yüz yirmi beş hanemize ulaşmışız ve bu hanelere ulaştırdığımız kaynak da bir milyar iki yüz yetmiş bin liranın üzerine çıktı. Hükümetlerimiz döneminde Antep, Gaziantep ilimize iki bin üç iki bin yirmi bir yılları arasında aktardığımız sosyal yardım kaynağı yedi milyar Türk lirasının üzerinde. Antep, sanayisiyle, insan kaynağıyla, demografik yapısıyla, bölgedeki yeri itibariyle, stratejik yeri itibariyle ülkenin tamamını, Türkiye'mizin tamamını etkileyen bir konuma sahip. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızla ihtiyaç sahibi hanelerin uygun barınma koşullarında yaşamasına, e, yaşamasına yönelik ev yapımı veya ev onarım, e, çalışmalarına destek olmaya devam ediyoruz. Barınma yardımları kapsamında bakanlığımız ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'yla iki bin dokuz yılında imzalanan protokolle sosyal konut projelerini de uyguluyoruz ki bugün onlardan birisi sebebiyle buradayız. Bugün açılışını yapacağımız projede bunlardan biri ifade ettiğim gibi. Şahinbey Belediye'mize, Şahinbey Belediye'mizce inşa edilen sosyal konutlardan yüz adedini üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu kapsamında bulunan eşi vefat etmiş, öksüz ve yetim yardımı alan haneler için ayırdık ve bunun için de e, gerekli kaynakları kullandık. Ben inşallah bu e, dağıtacağımız konutların bütün ailelerimize, bütün çocuklarımıza hayırlı ve huzurlu bir yuva olmasını temenni ediyorum öncelikle. Valiliğimiz, belediyemiz, projenin her aşamasında yer alan birçok kurumumuzun özveriyle çalışması sonucu bu projemiz ta- tamamlanmıştır. Hepsine huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Bizler birlikten kuvvet doğar, dayanışmanın gücüne inanan bir kültürün bağlılarıyız, bir inancın bağlılarıyız. Dolayısıyla birlik olduğunuzda, beraberlik olduğunda ortaya tek tek yapamayacağınız kadar büyük sonuçlar çıkıyor. Tek tek başaramayacağınız kadar büyük e, katma değer çıkıyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. E, aslında kurumsal örneğini bir anlamda burada gerçekleştirmiş olduk. Çok kıymetli misafirler, sosyal yardımlarımızın da temel mantığında işte bu dayanışmayı esas alıyoruz. Bunu dikkate alıyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerimizi birçok farklı modelle destekliyoruz. Bu minvalde ebeveyn kaybı yaşayan çocuklarımız için de aynı hassasiyeti gözetiyoruz. Mümkün olduğunca aile çevresinden koparmadan, akrabalarının yanında, yakınında hayata devam edebilir, edebilmelerini sağlayacak imkanlar oluşturmayı önceliyoruz. Tüm bu modellere rağmen ihtiyaç sahibi çocuklarımız için kurum bakımı gerekiyorsa elbette o çözümü de hayata geçiriyoruz. Burada bulunma sebebimiz olan konut projesiyle de öksüz ve yetim kardeşlerimizin aile ortamından kopmadan, sosyal çevrelerinden uzaklaşmadan, esasında tam tabiriyle hayatlarının doğal akışını bozmadan devam edebilecekleri bir imkan sunmuş olacağız. Evlerinin anahtarını teslim alacak ailelerimize yuvalarında huzur içinde bir ömür diliyorum. Çok özgün bir model olan bu projenin birçok başka şehre de ilham olacağını ümit ediyorum. Bakanlık olarak her zaman ihtiyaç duyulan her yerde bakanlığımızın imkanları ve sorumlulukları çerçevesinde, yetkileri çerçevesinde destek olacağımızı da buradan bir kez daha sizin vasıtanızla paylaşmak istiyorum. Ayşe Bozkurt. Ayşe Hanım burada mı? Nerede Ayşe Hanım? Bir gelsin bakalım yanımıza. Ayşe Bozkurt. Bakalım hangi daire çıktı Ayşe Bozkurt'a?
Ayşe Hanım, diğer kaldı.
Ayşe Hanım geliyor.
Geliyor.
Ayşe Bozkurt'a Y blok, Giresun, Gaziantep'in G'si, beşinci kat daire yirmi altı. Hayırlı olsun.
Evet, plaket alan değerli hayırsever vatandaşlarımızı, toplum Sayın Mehmet Tahmazoğlu, günün anısına fotoğraf çekimi için emeğiyle uğraşan kadınlarımız adına. Evet, Sayın Valimizin Çok kıymetli eşi de aramızda lütfen. E, evet, bu önemli projede.